Peyzaj mimarları, farklı tasarım disiplinleriyle yaklaşık ilgili fikirler üretiyoruz. İşte sizlerle, e, kimilerinizle, yani her cephe bunu başka başka anlatıyor. E, biz bunu nasıl dönüştürebiliriz, nasıl kurgulayabiliriz? Bununla ilgili biraz kafa yorduk. Bunu ama şöyle, öğrenciler, e, sivil toplum kuruluşlarıyla bu şöyle bir şey değil. Bizim tasarladığımız ve düşündüğümüz aslında belediye bir kere de başlayıp bitebilecek bir iş de değil. Çok uzun erimli bir iş. Bunun öncelikle bunu bir şey yapmak lazım. E, tespitini doğru yerde yapmak lazım. Biz an itibariyle şuradayız. Tam bu noktadayız. Bu da yaklaşık böyle projenin yarısı gibi e, düşünebilirsiniz. Şimdiye kadar ne yaptık? Üç tane çalıştay yaptık. Ve daha sonrasında da aslında buradan aldığımız bilgileri biraz biriktirerek, toplayarak bu kültür park, tabii burada gördüğünüzden çok daha fazlası var ama sizin için bu bilgi özetlenmiş durumda. İşletmecileri, e, maviyle e, işaretlenenler sahada üniversite öğrencileri, e, yeşille olanlarsa sivil toplum kuruluşlarının bizim yaptığımız iki üç saatlik toplantılarda bize aktardığı bir kısım şeyler, yani kültür parkla ilgili sorunlar. Bizim yapmaya çalıştığımız şey, ben, ben ve ekibim değil sadece, aynı zamanda belediyenin de Kültür Parkı Bursa'nın kamusal kullanım lehine olumlu ve geleceğe yönelik dönüşmesini sağlayacak adımların atılması. Esas bütün bu işin odağında bu var. Parkta yönünü bulamamak gibi bir durum var. Kapıların düzgün olmadığına dair fikirler var. Güvenlikle ilgili sorunlar olduğu düşünülüyor. Ee, genelde böyle şey var. Ben iki tane kanal görüyorum. Kendi şeyimi söyleyeyim, e, fikrimi söyleyeyim. Bir, bir kanal geçmişi özlüyor. Bir kanalda daha ileriye bakıyor ve bunun geleceği nasıl olabilir? Bununla ilgili bir e, fikre sahip. Proje bir rehabilitasyon projesi. Yani proje bir yeniden kültür park projesi değil. Zaten bence günümüz dünyasında öyle bir şey olamaz. Rehabilitasyon projesi ne demek? Birinci önceliği Kültür Park'ın e, bu doğal karakteri. Çünkü hakikaten gücünü yitirmiş bir yerden bahsediyoruz. Farklı sebeplerden dolayı. Bunlar tartışılır. İşte Bursa'nın çeperinde başka parkların olması, nüfusunun büyümesi, farklı teknik açıklamalar yapılabilir bununla alakalı. Ama ben şöyle özetleyebilirim. Bu bir rehabilitasyon projesi. Yani herkes yerinde ve daha iyi olabilir. Bunu yaparken nasıl bir şeyle, nasıl prensiplerden ve nasıl e, yani şehirle ilişkinin güçlendirilmesi. Yani şöyle e, formülize edilmiş, kenarları kucaklamak, kapıları davet yapmak. İkincisi kültür park imajını güçlendirmek. Yeşil ve maviyi buluşturmak. Şimdi bu tabii şey bu biraz nasıl bisiklet yollarının kullanımını yüzde altmış beş arttırma, araç yollarını yüzde yetmiş azaltma gibi bir kısım rakamlardan bahsediyorum. E, alanda parktaki izini yüzde on beş miktarında arttırma ve bütün ticari birimler yerinde durduğu bir senaryoda da aslında yapısal kullanımların fazla olanlarının Azaltılmasının mümkün olduğunu düşünüyoruz. Bu senaryoyu aslında biraz daha mekansal bir çerçevede aktarmam gerekirse, birincisi kentle ilişkinin güçlendirilmesi. Her bir tanesinin de arkadaşlar şeyi var, böyle bir imge, bir fotoğrafı var. Bu işte Ankara yolundaki mesela istinat duvarı. Yani böyle bir parkın herhalde böyle bir duvarı olmaması lazım. Olan yer. Doğal dokunun güçlendirilmesi, arındırma, azaltma, ulaşım ağının kurgulanması. Her yerde arabalar dolaşıyor. Ve yaptığımız bütün bu atölyelerde aslında aracın hareketinin çok büyük bir sorun olduğu konusunda neredeyse herkes hemfikir. Güvenlik konumuz var ama şunu kabul ederek başlayalım ya, parkın şey imkanları var. Bunların güçlendirilmesi de aslında projenin temel konularından bir tanesi olabilir diye düşünüyoruz. Yani yol ayrımlarında gidecekleri yeri bilemiyorlar. Yollar arasındaki hiyerarşiyle alakalı bir sorun var. İkincisi de bugün çok da böyle doğrultu olarak iyi çalışmayan Çekirge Caddesi'nden Kerestecilere doğru devam edip Gölet'in yolu yanından hareket eden bu iki aksı özellikle parkın temel doğrultuları olarak tarif etmek istiyoruz. Etap etap belki de on yıl sürecek bir şey ama en azından nereden başlayacağınıza ve nasıl hareket edeceğinize dair bir su hareketini kontrol edebildiğimiz, parkın doğasını daha çok yaşayabildiğimiz zemin dönüşümleri hedefliyoruz. Yine tekraren vurgulayayım, bu bir hamlede olacak bir şey değil. Bunlar aşama aşama yolların, çünkü işte Gençlik Parkı, İzmir'deki Kültür Park gibi neredeyse kurtarılamayacak bir noktada değil. Dolayısıyla bu doğal varlık, yani ağaç varlığı diyelim ve onun Uludağ'la bütün işte
E, yapmak istediğimiz şey esasında burada e, bu ağaç var.
potan-, bizim için potansiyel arz ediyorlar. Dolayısıyla aslında projede bir etki yaratmak için, bir farklılık yaratmak için de bizim için kritik e, yapı taşları. Özellikle bu
Bir tarafta e, bu e, bordürlerdeki engellerin kaldırılması e, ve tamamen e, düz bir hale dönüşmesi de çok kıymetli. E, özellikle e, atıl kalmış bölgelerin de e, çalışılması, evet, çok olumlu bulduğum e, çalışmalardan bir tanesi. E, bir tarafta Ömer e, geriye doğru gitmiyoruz, evet ileriye bakacağız derken eski hikayeleri de Bursalı'nın aradığını çok da yadsımamak lazım diye düşünüyorum açıkçası.
Şimdi otopark alanı dediğinizde arttırdığınız yüzde onluk bir kısım var ama genelde Kültür Park'a gittiğimizde yani otopark alanından ziyade kenarlara park eden insanların daha çok olduğu ya da tek şeride düştüğü e, ya da buradaki ticarethanelerin önünde de ayrı bir otopark olduğu bir alan var. Yani hani alan büyümüş olabilir ama e, kapasite bence hani büyüyüp büyümediği tespit edilmesi gerekiyor. Ben burada hani
E, iki bin yüz araç şu anda statik park kapasitesi, yani bir miktar arttırdığımızı e, söyleyebilirim size parklanmayı.
Arttırmak. Belki yüzde elli olması lazım. Yani bunun çözümü alanı arttırmayla değil de e, daha yapısal bir şeylerle, hani diyelim e, bazı yerlerde kot farkları çok fazla. Hani o kot farkları fa- e, fazlalığından dolayı e, katlı otopark tarzında, yani daha böyle hani e, yer
altmış dört altmış beş yıllık defalarca ameliyat geçirmiş bir vücudu tekrar diriltmenin hesabını yapıyoruz. Diriltme demeyeyim de yanlış anlaşılır. Ee, düzgün bir hale gençleştirmeye ve gerçekten günün şartlarına uyarlamaya çalışıyoruz. Bu çok kolay bir iş değil, bunu söyleyeyim. Hiçbir zaman bunun net bir doğrusu olmayacak. Yani herkese göre bu farklılaşabilir. Ama tebrik ediyorum Ömer Bey öncelikle. Ben raporu falan da okudum. Bana arkadaşlar vermişlerdi. Ya çok iyi tespit. Siz yani nihayetinde Bursa'da yaşamıyorsunuz ama Bursa'yı biliyorsunuz. Kültür Park bana göre de e, Türkiye'deki bu kadar eski olup da efendime söyleyeyim hala kurtarılma ihtimali olan parklardan bir tanesi. Hala çok yeşil e, ve bu yeşilliği e, cidden çok güzel kazanılabilir. Ya ben e, yanlış anlaşılmasın, yani bir e, bunun nostaljisiyle yaşayan mutlu bir azınlık e, keyiflensin diye Kültür Park'a tekrar el atmıyoruz biz. Yani oradaki esnaf da muhakkak surette önemli. E, burayı kullananlar da önemli. E, yani bir başka parkımızla alakalı bu denli detaylı bir hesap da yapmıyoruz. Kültür Park gerçekten Bursa için çok kıymetli. Yani özellikle benim yaş jenerasyonunun ve üzerinin çok ciddi hatıraları var Kültür Park'la alakalı. Kültür Park aslında Bursa'ya çok hizmet etti, çok şeyler öğretti. Ama Kültür Park kendini yenileyemedi. Nihayetinde mevcut şartlar içerisinde en iyi şekilde kotararak e, ama gerçekten bittiğinde herkesin keyif alacağı bir Kültür Parkı nasıl ortaya çıkarabiliriz? Bu bir lütuf değil, bu bir zorunluluktur Kültür Park'la alakalı. Bu gerçeği kabul edelim. Ha bunların sonucundan hiçbir şey çıkmazsa vallahi bırakırız, problem değil yani. Kültür Park devam ediyor zaten, mesele değil. Ee, yani on bin sekiz yüz seksen kilometre karelik Bursa'da yani beş yüz altı yüz dönümlük Kültür Park'la alakalı sadece olaya takılıp kalacak değiliz yani. Bunu isteriz ki bu bir mutabakatla, yani genel bir mutabakatla yürüsün bu iş yani. Ee, ama eğer bir şey yapmazsak Kültür Park ölüyor. Benim acizane e, tespitim bu. Eğer bir şey yapmazsak, ya böyle radikal bir şey yapmazsak, yani böyle bir karar almazsak ben işin e, sonunu çok hayırlı görmüyorum. Onu söyleyeyim yani. Yani harika daha yeni projeler var. Ama her halükarda bir kültür parkı onların içinde göremiyorsunuz. O yüzden ne yapıp yapıp çok acil sonuca da gitmemiz lazım hocam ve süreci başlatmamız lazım. Bu arada ben ilk defa şeyi gördüm. Bana Ulaş Bey bahsediyordu. Arkeoloji müzesi ve şeyle alakalı, o amfiteyatro ile alakalı. O amfiteyatro çok yoğun kullanılıyor. O da o formülasyonu ben de çok beğendim açıkçası.
Kentli olarak anlatmaya çalışıyorum. Eğer harika bir proje başlamış. Kutluyorum, tebrik ediyorum. Ee, ama bunun büyümesi gerekir. Bu dar alanda bunu yapmanız bence yetersizdir. Bir sonraki projeleri engeller diye düşünüyorum. Keşke bu proje Merinos'a inse. Keşke bu proje Botanik Park'a inse. Yani kentin böyle bir geniş yeşil alana, eğlence kültür alanı oluşsa diye düşünüyorum ve tekrar Sayın Başkan'a, emeği geçen sizlere teşekkür ediyorum.
Yerinde dönüşüm, bazılarının da yıkılıp yeniden yapılması olabilir. Ama bunlar hep tartışılacak.
Buranın bir tema park haline gelmesini. Temin sizin yan tarafta gösterdiğiniz zaman da aynı şeyi biz de bir proje hazırlayacağız, getireceğiz kısmetse, sizlerle beraber de paylaşacağız. Nasıl güzelleştirilmek gerekiyorsa onun arkasında duracağımızı söylemek istiyorum. Ve sizleri kutluyorum. Başkanımı kutluyorum. Hikmet Başkanım zamanında bir çabayla bir şeyler başlamıştı. Şimdi Ali Nur Başkanım ilk defa böyle bir oluşumla karşınızda. Ben bugün ilk defa katıldım. Daha belki de katılmadım Bursa dışında olduğum için. Ve sizleri tekrar kutluyorum. Hem sizleri hem başkanımı. Çok teşekkür ediyorum.
Parkın duvarlarıyla ilgili e, zaten Central Park'ta ya da Londra'daki Hyde Park'ta falan bunların duvarları olmayan e, sokaklardan aslında insanları yeşil ağla beraber içine çeken yapılar bunlar. Dolayısıyla hani bu bir parkın duvarının olmasını ben peyzaj mimarı ya da mimarın çalışma alanının dışında biraz daha sosyolojik buluyorum. Hani biz bu parkı gerçekten ne derece iyi kullanıyoruz ya da şu an kimler kullanıyor, kimler daha tehlikeli bir hale dönüştürüyor? Buna gerçekten aslında sosyoloji, e, sosyoloji uzmanlarının, antropologların falan daha iyi yaklaşması lazım ki bize tasarım sürecinde daha iyi e, öneriler verebilsinler. Ben de duvarların kalkmasından yanayım.
Kültür Park'ta iki ölü bölge vardı. Bunların değerlendirilmesi gerçekten çok önemli. Ben çok anlamlı buluyorum. Ee, özellikle e, Kültür Park'ta çok eski ağaçlarımız var. Yani yorgun ağaçlarımız var. yetmiş yıllık, seksen yıllık, belki de yüz yıllık ağaçlar var. Fakat e, her sene bu ağaçların çoğu yavaş yavaş ölüyor. Özellikle rüzgarlı havalarda veya karlı havalarda birçok ağaçlarımız kırılıyor, e, zarar görüyor ve e, o eski ağaçlarımız gittiği gibi yerine yenileri pek dikilmiyor açıkçası. Dolayısıyla konunun en başında dediğiniz doğal dokunun geliştirilmesi, e, bu konuyu ben çok önemsiyorum.
Yani aslında bir şekilde geçmiş bugün olması gerektiği haliyle Devam ediyor gibi ana hatlarıyla, e, bilmiyorum ifade edebildim mi kendimi. Çünkü zaten hani geçmişimiz olmuyorsa geleceğimiz, yani iyileri ve kötüleriyle geçmişimizi bilip ona nostaljiyle ağlamayı falan kastetmiyorum. Bugünün e, kentsel yeşil alanı bize başka bir şeyler çağırıyor. Çağırdığı şeylerden birincisi küçülmemek. Siz o konuda bir e, şeyiniz var, yaklaşımınız var. Yani alanın azalmaması konusu.
Bir e, şeyi yaratmaktansa bir proje belirleyip işte kardeşim senin alanın bu, şu kadar şunu şöyle şu şekilde.